Hepinize selam arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte en sinirli, en sinirlendiğim oyunu oynuyoruz. Evet, ben bu sefer çok kısım. Yani fullüz. Kılıcım da yeni. Aa, adamın kılıcı daha da güçlü. Aa sen. Sen ne? O bizim şeyimiz şeyimiz. Lan konuşmayı unuttum ben. Dur şu kaçtı? on beş, on beş, kırk yedi. Ben artık hesaplamaya başladım yani. Toplu yapmam lazım. Hmm. Bu arada ee, kendimi artık göstermeye başlayabilirim. Çünkü artık nasıl olacağını sanırım buldum. Bir tane, bir tanecik. Tamam. Bir de on altı tane daha ya da yok ya, ben bari <laughs> kas, şu demirleri kasayım. <laughs> Zaten adam direkt yol yapmış. Ne boşuna kullanıyoruz, ne alaka yapıyoruz. Hiç anlamadım. Yani günah günah. Adamları yaptığı şeye hiç umursamıyoruz. Si, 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 si. Icardi. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Bu arada kendimi çok zor görebilirsiniz. Çünkü kendim, kendim benim boyum biraz kısa, yani kısa sayılabilir. Yani daha küçüğüm ben. Ama büyüyünce çok uzun olabilirim. Ben yani daha şey iki yaşındayım. Yok yok iki değil. sekiz yaşındayım yani iki yaşındayım. Lan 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 lan. Kasılık yapalım, tamam. Fırlamaya yaklaştık. Bu arada ben bu oyunu birkaç tur oynuyordum yani, birkaç değil yani. Lan sen başkası da mısın? Ay ben seni. Ya nasıl? Arkadaşlar bak hile var. E tamam, can almaya başladım. Çok şükür. Şöyle bir kıralım.
Adamı bize satmıyor. Bir an anlamadım. Aman Allah'ım nereye geldik bir an dedim. O da öldü lan. Gerizekalı. <laughs> Ben bir şey yapmadım, kendisi düştü. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ee, <laughs> Ne öyle lan? Ne öyle? Bir ağlama sesi geliyor sanırım onlarda. Lan. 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 He tamam gitti. Bu arada bu oyundaki en önemli şey ada bastı kendine. En güçlü yapan şey şu. Biraz alacağım tam. Al. Şu an otuz iki tane lazım. Bu da niye kapatmadınız? Yani kapatalım. Bir şey olur da. Bir kapatamadım şimdi. Bak işte çok geliyorlar. Oraya bir base yaparız. Vay. Arkadaş da öyle yaptı iş. Ama o takım attı. Haydi nasıl? Ben Bedrock'ım lan. Ay nedir item? Minecraft çok da oynamıyorum. Yani ben Minecraft bile hiç oynamıyorum. Selamünaleyküm. Gel sen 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 gel sen gel sen gel sen gel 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 gel. Vaş meydan okuyor. Adam bana meydan okuyor nasıl ya? Harbiden yazıklar olsun. Böyle böyle zırh. Yes. Woo! Adamın şeyine bak. Yuh. Bu arada iki kişi kaldı. <gasps> Dur. Ben bizim tak Aa takım takım yok edildi diye sandım. Al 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 al. Bu da çok lazım. T N T de lazım. Şimdi kimlere saldıralım? Su yeşiller bizi çok gıcık ediyor. Onları saldıralım. Sadece güç iksirim de var. Çok güçlüyüz. Ya da sarıya mı? Neyse bir sarıya saldırayım. Yeah, bye. Ay yanlışa bastım. Ya bu. O basit gitti lan bu. <laughs> Bu maymunu ben öldüreyim.
Maymun lanet, lanet ve maymun laneti. Selamun aleyküm. <laughs> Birisi beni çağırıyor. Selamun aleyküm. <laughs> Ay yanlış attım. Aha. Uy. Hay ben senin. Ya ben niye salak gibi E tuşuna basıyorum? Yeter ya. İlk yeşillere dalacağım artık. Sinirlendim ya. Kırmızı olunca ilk dalacağım kişi yeşiller olacak. Huzurla bir de öldürdüler. otuz beş, yirmi dört, yirmi dört. yirmi dört müydü ya? Onlar beklesin lan. O diğerleri zaten ben öldürdüm. Bütün demirlerimi aldılar. Sonrasında zengin ettim onları. Bir bok oldu. <laughs> Keşke böyle olmasaydı. Bari şu şeylere gitsem mi acaba? Sadece bak bu sefer ilk önce basıp kendime sonrasında onları saldırmaya gideceğim. Ben de benim taktiğim artık böyle. Ben taktik böyle. Yani adamlar nasıl beni o setle öldürdü ya? Bizi çok sinir ettiler. Ama bu arada nasıl? Vay, buradan ne yapmışlar? Yok, ben aslında niye gerizekalı devi soyunlara saldırıyorum? Hep de şuradaki dev yeter. Salladı, salladı. Yeah boy. Bizimki yok etti aga. İşte dedi ve güçlü şeyler o. Bir kişi kaldı. İç soyusu. Hadi bismillah. Ya boy. Ne oldu lan? <laughs> Adam da atladı. Artık taktiğimi kendi Taktiğimi yaptım. Bu arada bunu yapan ben. Yani bunu yapan benim. Çünkü ben bu oyunu çok oynadım. Ve X P'm çok. Yine aynı adamlayız. Like like. Kardeş koş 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 koş. Koş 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 koş. Bir de altı lazım kardeş. Biraz baksana kardeş. Kardeş. Tipe bak maymun maymun. Maymun maymun. Yürü git maymun. Maymun kafalı. Haydi lan sana. Çocuklarım. Of. Köpek suyusu. Bizim şeyin canı çok az. İlk mavilere dalacağım. İlk mavilere dalacağım. Onları günleri göstereceğim. Bu arada e, akşam çekiyoruz. Yani akşam. Lan adamlar çok hızlı yemiyor. Ananı ananı ananı. Oo, bizimki çok iyi zıplar. Çekirge hoplayıver. Çekirge biti biti. Ne haber? Arkadaşlar annem geldi de.
Yemek yiyeceksin.
Anne videomu istiyorsan yedirebilir misin? Bu arada arkadaşlar ben sekiz yaşındaydım. O yüzden annem var. Bak şu, şu kekiler de hep oh canım dersin. Oh. Oh. Daha da çok. Anne. E, video bitince şey yedirebilirsin.
Ne zaman bitecek video?
E, biter anne.
Tamam, bekliyorum hadi.
Fazla yaptım biraz. Bak la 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 la. Of bizimki çok hemen dalıyor. Yani bizim hani e, işte dediğim şey çok iyi o. Yani e, hayır diye demişsinizdir. Maviler diğeri de gitti. Oh harika. Muah! Onlar da bizi kapak atmaya çalışıyordu ama biz onlara kapak attık. Bu arada diye topluyorsunuz diye sormayın. Yani topluyor diye sormayın. Çünkü bunlar da şey yapacağım bir sürü. Hayvan. Nedir kılıç yapmıştı.
Bu arada ben size edit programında da yapabiliyorum. Şunu alayım, şunu da alayım, şunu da alayım. <laughs> Ne ne? Bu kadar toplayabilirim. Ne ne? Ne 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 ne. Ben o zaman bir şeylere dalarım. Dalarım he. Kırmızılara. Yani bazıları bizden keko olup gidiyorlar. Haydi lan sana. Ay, ay, hoş. Ne? Kaç kardeş kaç. Kardeş kaç. Bu arada okullar biraz sıkıntı ya. O da dikkatli ol. O da zıpladı.
Oraya saç saça gidiyorum ben.
Tamam. Lex lex Alex lex la sa sa lex lex sa sa sa. Bastık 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 bastık. Yes. Yeah. Tamam arkadaşlar, o zaman videomuz burada bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bay bay.